Kanalıma hoş geldiniz. iPhone altı, altı S'lerde orijinal batarya nasıl anlaşılıyor onu sizlere paylaşacağım. Şu elimde görmüş olduğunuz bataryalar hiçbir tanesi de orijinal değil. Zaten bu diğer marka. Bu da diğer marka. Bu orijinale bayağı bir yakın. Şurada Leon yazısı var. Orijinal bataryanın üstünde de Leon yazısı var. Fakat bataryanın alt kısmında e, Apple logosu olması gerekiyor. Fakat o olmadığı için bu da orijinal değil. Bu da bayağı bir orijinal yakın. Fakat o da orijinal değil. Şu da aynı dediğim gibi bayağı bir benzetmişler. Fakat orijinal değil. Orijinal bataryalar hemen şöyle bataryanın alt kısmında Apple logosu olması gerekiyor. Şurada gördüğünüz gibi. Bir de diğer bir husus, o da çok önemli. Batarya alırken tarihine dikkat etmeniz gerekiyor. Hemen hemen hem bataryanın üzerinde de tarihi yazıyordur. Evet, şurada model yazıyor iPhone altı G. Şurada iki bin on yedi tarihli. iki bin on yedi tarihli aldığınız zaman üç sene önce üretilen bir batarya tabii ki bir hayrı olmaz. Tabii ki şarjı gitmez. Hemen diğerine bakalım. Evet, bazılarının üzerinde de yazmıyor zaten. Şun, şunda tarih yazmamış. Şuna bakıyorum. Evet, şu yazmış. Şurada hemen yukarıda kare kodun yanında iki bin on sekiz onuncu ayda üretilmiş. Evet, bu da iki sene önce üretilen bir batarya. Bunu şu anda iki bin yirmi yılında olduğumuzdan iki bin yirmi yılı tarihi almanız gerekiyor. Bataryanın iyi bir performansının olması, iyi gitmesi için yeni tarih almanız gerekiyor. Evet, şuna da bakıyorum. Şundan da herhangi bir tarih yazmıyor. Bu da yazıyor. Hemen kare kodun yanında sıfır altı iki bin on yedide üretilen bir batarya. Evet, iPhone altı ve altı S'lerde orijinal olmayan bataryalar şu Apple logosuna dikkat etmeniz gerekiyor. Onun göz önünde bulundurarak bir de tarihe bakmanız gerekiyor. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.